Defne Zeynep. Bakayım bunlar ne? Ay düştü. Kaç yaş için bunlar?
Anne.
otuz altı ay diyor.
Anne bak kendime top buldum.
Bakayım Şeref. Aynısı var anneciğim evde. Kale. Bak o top değil sadece. Kaleyle birlikte.
Bak anne top bu.
Bakayım şu bebeğe.
Bir top var bir de.
Çalışmıyor. Pili yok. Şeref.
Bulduk niye böyle sesi değil mi?
Aa bu ne kadar güzel. Gel bakalım.
Anne. Evet. Anne.
Bakayım şu ne tabletmiş. Defne oynar mı acaba? Buna sıkılır mı?
Onlar.
Oynar mı?
Evet.
Aa mutfak seti.
Aa, anne nerede? Bak burada da o.
Şeref. Aa bu arabalar da çok güzel.
Anne defne yalan.
Gel dön bakalım arkanda ne var?
Oo.
Şeref bu ne?
Anne.
Canavar mı? Canavar kamyon diye mi geçiyor?
Canavar. Anne baksana canavar kamyon gibi canavar ha.
Aa, bakayım. Aa Şeref buraya gel bak. Oo, çok iyi.
Evet.
Aa bak bu ne? Bak.
Anne elime alıyor. Harbi olmaz.
Doktor seti Şeref.
Evet. İstemiyorum sağlık defne için.
Gel bakalım başka ne var?
Bu benim göre için.
Evet o sana. Aa bak Şeref. Bu ne? Hayvan.
Tamam anne.
Hayvan kamyoneti gibi bak böyle kafesi var.
Ne istemem.
İstemez misin? Gel bakalım. Şuraya bakalım bir de. Aa Şeref alttakine bak bir sürü arabası var.
Uh, uh, uh.
Gördün mü?
Allah.
Defne Zeynep.
Sonra gördüm ya bunu.
Bebek baktın mı hiç?
Baksana bir. Ne? Ne?
Bu nasıl Defne Zeynep?
Sonra gördüm ya.
Dur bakayım başka bakacağım.
Anne ben, anne ben ya.
Hoşuma gitmedi. Vereceğim bekle.
Anne ne buldum bak?
Ne buldun? Oo çok güzel. Bakayım.
Elimde
Kaç tane var hem de? Dört arabası iki uçağı varmış. Defne Zeynep bu ne? Şeref bu ne?
çocuğum mu? Bak göstereyim mi?
Dur bakayım bu ne?
Var ya. Bak. İçinden ne çıkıyor bak.
Bu da kalsın. Bakayım. Aa yüzü açılıp kapanıyor. Evet çirkinmiş bunun suratı.
Ne babacığım?
<laughs> Aa sen kapat bir de.
Anne. Anne. Altından bir sürprizler çıkıyor.
Şeker çıkıyor altından.
Yapışkan da çıkıyor. Alalım bence.
Hayır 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 ben bunları istemiyorum. İçinden çok sert şekerler çıkıyor.
Anne bu babaya. Hamur, hamur.
Defne gelsen bebek bakalım.
Anne hamur. Anne bak.
Tamam gel şimdi bakalım.
Anne, anne, anne.
Ne anneciğim?
Anne
İğne isteme. Yürü anneciğim hadi gidelim.
Anne oyuncak şeyler ya.
Şerefciğim gel böyle. Burada neler var?
Anne bunlar da evet.
Aa, bunlar bebekler için Şeref. Bunlar bizlik değil.
Evet.
Gel dönelim buradan. Gel gidelim.
Başka çocuklar için.
Evet başka çocuklar için. Gel şöyle.
Bu benim için.
Evet kürek. Gel bakalım.
Anne bak bu da benim için. Küçükler için değil.
Ne o?
Aslında bu küçükler için değil.
Evet o büyük. Bu ne ya Şeref? Bunu biliyor musun?
Aa, bilmiyorum.
Bu ne için?
Bunu çözemedim ne olduğunu.
Ben de.
Gel bakalım.
Babamı da çağırıp birazdan söyleyeceğim.
Defne Zeynep. Bak neler var burada.
Ne?
Ne?
Galiba kovanın içine açıyoruz.
Bak. Civcivler var. Defne Zeynep. Bak.
Şişiyor böyle galiba.
Hey, vik vik vik.
Anne ben de bakayım mı? Anne.
Bakayım o ne? Ha, elma. Bak elma. Hiç de benzemiyor elmaya.
Anne ben bakacağım.
Hiç güzel değil.
Anne böyle mi?
Al bak. Çeviriyorsun, yere bırakıyorsun.
Anne niye çeviremiyoruz?
Gücün yetmemişti. Bakayım. Aa, çevrilmiyor.
Evet, kırık. Kırmış bütün çocuklar değil mi?
Evet. Gel bunu da bırakalım.
Anne, defter çekeyim mi?
Efendim. Düştü Şeref, onu al yerine koy anneciğim.
Ah.
Koy bakalım yerine. Ne düştü?
Aa, bunun mu?
Koy oraya ama kimin bilmiyorum.
Bu bunun değil mi?
Evet.
Bunun buna giydiriyoruz.
Evet.
Alt çıkıyor.
Hadi gel bakalım başka yere bakalım. Şeref o da ne?
Hmm.
Fil mi? <laughs> Çıkar bakayım.
Hmm.
Al. <laughs>
Yumuşacık.
Evet çok tatlı. Defne Zeynep güzel mi?
Tüy var içinde.
Ver kardeş.
Anne tüy var değil mi içinde?
Evet yünler var. Ay özür dilerim.
Ha ne var içinde?
<laughs> Yünler var içinde. Defne beğendin mi?
Anne tüy mü var?
Tüy yok, tüy değil.
Ne?
Dur gel abiye baksın bir. Abisi baksana çok tatlı.
Anne ne bu? İçinde ne var?
Yünler var yün.
Ne?
Yumuşak olsun diye.
Ne günü? Ben bilmiyorum ne günü olduğunu.
Hadi gel bakalım gidelim.